شهره شهر مشو تا ننهم سر در کوه. شور شیرین من و ماتانه کنی فرهاد.
Allah'ım, ne olur ikisi de yaşasın.
O vurduğum adam. Ne olur ona bir şey olmasın. Ben katil olamam. Benim çocuklarım var. Ali ile Zehra'ya kim bakar? Bizim hiç kimsemiz yok. Allah'ım. Ne olur beni affet. Sen çocuklarımı koru. Beni affet Allah'ım. Affet. Affet Allah'ım. Ne olur evlatlarımı bana bağışla. Oğlumu, Yusuf'umu bana bağışla. İkisi de yaşasın. Oğullarını annelerine, babalarını kızlarına bağışla. Sen esirgeyesın. Sen bağışlayasın. İyi misiniz? İyi misiniz?
İyiyim. Tansiyonum düştü biraz.
Bir doktor çağırmamı ister misiniz?
Yok, iyiyim.
Gelin şöyle bir elinizi yüzünüzü yıkayın. Gelin. Gelin yavaş. Yavaş. Şuraya oturun. Oturun böyle. İsterseniz bir doktor çağırabilirim. Ha?
Annesi hastalandığında burada onun için dua etmişti. Şimdi o öyle yukarıda. Ben burada onun için.
Yapmayın böyle. Üzmeyin kendinizi.
Kocamı vurmuşlar. Ah Sadri. Sadri'yi vurmuşlar. Kim ne istedi ondan? Bizden ne istediler hiç anlamıyorum.
Nazan Hanım, doktorlar sizi soruyor.
Geliyorum. Teşekkür ederim.
Şükran sağ ol.
Doktor bey, oğlum nasıl?
Zor bir ameliyattı ama iyi geçti. Yusuf gayet iyi, merak etmeyin.
Ay çok şükür. Çok şükür.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Çok şükür.
Canım. Çok şükür canım.
Ay.
Anne.
Hadi kahraman.
Babam nasıl? İyi mi?
Çok üzgünüm. Elimizden geleni yaptık ama maalesef hastayı kaybettik. Başınız sağ olsun.
Hayır, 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 hayır. Hayır, ölmedi. Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Hayır. Ölmedi, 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 ölmedi. Açın kapıyı. Ölmedi benim babam, ölmedi. Aç! Açın kapıyı. Açın. Ölmedi benim babam. Hayır. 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 Hayır, ölmedi. Açın kapıyı.
Anne, abimin sakalını kesmişler.
Evet Ali'cim, ameliyata girerken kesiyorlarmış.
Yusuf Bey'in durumu gayet iyi. Birkaç saat sonra yoğun bakımdan çıkarıp normal odaya alacağız.
Sağ ol.
Bundan sonraki süreç çok önemli. Nekahat döneminde asla yorulmamalı. Üzüntü, stres, bunlardan uzak duracak. Uyku düzeni önemli ve de sağlıklı beslenme.
Tamam. Biz bunlara hep dikkat edeceğiz. Ama ben size bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Bu ameliyattan sonra oğlumda bir araz...
Hayır, kalp yetersizliği ya da enfarktüs geçirmedi oğlunuz. Damardaki yapısal bir problem, onu da ameliyatla giderdik. Merak etmeyin, turp gibi olacak.
Peki ne zaman taburcu olur abim?
Daha birkaç gün burada. Acele etmeyin o kadar. Çoğu gitti, azı kaldı. Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Yaşasın, abim iyileşiyor.
Çok şükür.